Engin Bey, merhabalar efendim.
Merhabalar. Günaydın yurdumun güzel insanları. Bugün başkanla beraber yine evet, hangi günü yaşıyorsanız çok sevdiğiniz Klistra'da beraberiz.
Bizi izlerken hangi günü yaşıyorsanız eğer. <laughs> Günün hangi kısmındaysanız.
Motorları bıraktık. Manzara nasıl başkanım?
Manzara güzel, yine muhteşem bir doğaya getirdiniz bizi.
Evet.
Yani Engin Bey, bizde başlayan aktiviteler bizden hızlı devam etmeye başladı.
Olsun, yine beraberiz canım.
YouTube'da da izliyoruz.
<laughs>
Bugünün şeref konuğunda biz olduk, nail olduk efendim buna.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Bu arada bugünkü konuğum kendisi de yine yakışıklı bir motorcu olan <laughs> Mevlüt Tezgel.
<laughs> Estağfurullah.
Aynı zamanda bizim oluşumunda acizane başkanımız diyebiliriz. Hadi bakalım gezelim birlikte.
İyi gezmeler, iyi eğlenceler. Evet Engin Bey, şu anda doğal taşın arasından geçiyoruz. Doğaya geldik, nasıl bir ortamın içerisindeyiz.
Böyle.
Gerçekten mükemmel.
Dikkat.
Evet. Zorlu arazi koşulları ama gerçekten fazlasıyla keyif verici.
Evet.
Hele bir de bu güzel yağmurların arkasından şu yeşillik. Gerçi biraz daha kırsal bir alandayız ama o kekik kokularını alabiliyorum şu anda.
Kekikler başladı.
Evet.
Gayet güzel. Kaya oluşumları nasıl, hoşuna gitti mi?
Gayet mükemmel bunlar. <laughs> Şaşırıyorum ya, yumurta gibi hepsi bir yere dağılmış.
Evet. Daha yukarıda yumurta kayalar diye adlandırdığımız bir mevki daha var.
Evet. Herhalde anladığım kadarıyla biz bu tepe kısmına doğru çıkış yapacağız şimdi.
Oraya da gideceğiz. Biraz daha devam edeceğiz. Eski bir kilise var.
Tamam.
Oradan yukarıya çıkacağız. Bilinenin aksine gerçek Kilistra burası arkadaşlar.
Evet.
Hadi devam edelim.
Resimlerde, videolarda gördüğümüzün tamamen bambaşka bir açısı.
Evet.
Ayak basmamış yerler gibi diyebiliriz.
Evet.
Evet Engin Hocam, şu anda herhalde bir Konya'ya mesafemiz 25.
Kuş uçumu burası tam 20 kilometre aslında.
Evet, biz yollardan kıvrılarak geldiğimiz için.
Biz kıvrılarak geldiğimiz için 25-27 kilometre civarında bir mesafeden bahsedebiliriz.
Evet.
Tabii geçen
Güzel kaçamak yapılacak bir alan aslında, yani yakın çevrede. Senin gezdiğin birçok kısım öyle ama.
şey dikkatini çekti mi başkan? Çöp gördün mü?
Hayır.
Sigara izmariti gördün mü?
Yok. Kesinlikle doğayla iç içesin. En güzel kısmı zaten burası.
Aynen. İnsan ayak izi değmeyen yerlerden bir tanesi burası yine.
Evet.
Ve çalılıkların arasından geçiyoruz. Bende de kapri var. Engin Hocam diyor ki işte kapri var, aralara girmeyelim ya, olur mu? Asıl doğaya karışmak olur işte.
Evet.
Yeri geldiğinde canı yanacak, yeri geldiğinde diken batacak.
Gerçekten güzel.
Doğada olmak budur.
Keşke herkes senin gibi düşünse dostum ya.
Ya işte insanlar kırsal alana bir atak yapamıyor. Şehrin içinde bunaldıkları için. Şu anda şehirde herkes pimi çekilmiş bomba.
Beton zehirlenmesi yaşıyoruz.
Herkes gergin yani. Atsalar kendilerini Kapadokya, Nevşehir yani şimdi oralara bence gerçekten gerek yok. Burnumuzun dibinde.
Burası da Kızılçukur Vadisi'nden daha güzel.
Yani burnumuzun dibinde.
Aslında vadi daha da ilerlere doğru uzanıyor.
Evet. Ucu bucağı yok.
Şu gördüğün dağın yamacındaki kaya oluşumları var ya tepeye doğru.
Evet, evet gördüm.
Girişte bir 15-16 kilometre ötede göstermeye başladığım yer aslında böyle dolanarak geri geliyor. Frigyalılardan sonra milattan önce 300'lü 400'lü yıllarda yerleşimler başlıyor. Milattan sonra da aslında buralarda şöyle bir şey daha var.
Aslında burası Hristiyanlığın başladığı yer diye geçiyor. Bunu bir tarih hocasında burada karşılaşmıştık geçen sene.
4 İncil'in 4'ü de Anadolu'da <laughs> yazılıyor aslında baktığınız zaman.
Bize anlatmıştı. Evet, yani o dönemde Hristiyanlık yeni yeni başladığı için Hristiyanlığı kabullenmeyen kesimlerden kaçan Hristiyan toplum buralara yerleşiyor.
Evet, kayaların arasında saklanarak yaşıyorlar.
Ve evet, saklanarak yaşıyorlar. Hristiyanlık buradan başlıyor bir şekilde, yani anlatılanlara göre biz sadece duyumların elçisiyiz. Daha sonrasında işte ama ne mutlu ki Osmanlı ile <laughs> başlayan bir, Selçuklu ile başlayan bir tarih şu anda da biz soy olarak devam ettiriyoruz.
1453'te.
Ki bu coğrafyaya zaten sahip çıkmamız lazım. Yani burası Türkiye bambaşka bir yer.
<laughs> Doğru doğru diyorsun. Kapadokya Jeoparkı'nın başladığı yer aslında burası. Yurt dışından yabancı turistlerin sıklıkla ziyaret ettiği mekanlardan bir tanesi Kapadokya.
Evet.
Biz de sanıyoruz ki balonla gezmeye geliyorlar. Halbuki adamlar hacca geliyorlar.
Hacca geliyorlar. <laughs>
<laughs> Böyle de bir gerçek var.
Ya ben Kapadokya güzel bir şehir ama orada tamamen turizme artık evrimleşmiş. Gittiğin gezdiğin yerden zevk alamıyorsun. Bu kadar doğal bir şekilde tabiatın içine giremiyorsun. Her yer özelleştirilmiş ya da Turizm Bakanlığı çerçevesinde bakılıyor. Günübirlik böyle gittiğin zaman çok sıkıntı yaşayacağın gezme rotasında hani küçük bir yer gibi görünse de her girişte her yerde farklı bir ücret, farklı bir talep, farklı bir gözlem. Bence artık hoş olmamış. Bence orası amacının tamamen dışına çıkmış.
Evet.
Burada herhangi bir ücreti olmadan gelip görebiliyorsun. Tabii ücret olmasının artıları da var, eksileri de var. Ücret olmadığı için burada bir çevre temizlik komisyonu ekibi yok.
Bir şey yok.
Buraya da aslında herkesin gelmesi de hoş olmayabilir. Çünkü doğa kirlenir.
Konumları gizli tutuyoruz o yüzden.
Yani <laughs> evet.
Burası gerçekten araçla girilebilecek bir yer değil. Biraz offroad yaparak hafif cross veya motosikletlerle geldik bizler de.
Motosiklet, evet.
Gerçekten güzel. Dinlendiysek devam edelim mi başkan?
Devam edelim.
Hadi bakalım.
Ben doğada yürüdükçe dinleniyorum hocam. <laughs> Engin hocam hiç sıkıntı yok.
Hadi, hadi devam edelim bakalım.
Doğru bir partner seçtiğini düşünüyorum.
Evet. Taraftan.
Evet, gidelim.
Evet başkanım.
Evet Engin Hocam, şimdi biz normal hayatta da birbirimizle eleştirel anlamda fikir alışverişlerinde bulunuyoruz.
Evet.
Videoları izlediğimiz zaman bir iletişim halinde oluyoruz. Bazı şeyler şöyle olsa böyle olsa demesi kolay oluyor ama işte coğrafyanın içine geldiğin zaman alanın içerisinde gezerken şu doğayı ya da şu olukları çıplak gözle gördüğün gibi insanlara anlatmanın farklı bir metodu, farklı bir yolu yok.
İşin içine girince farklı oluyor. Yok, kadrajdan görünce de zevki kaçıyor.
Evet. <laughs> Aynen.
Doğal görmen lazım.
Doğal görmeniz lazım kesinlikle.
Çekim yapamadık ama şu ağacın arka tarafında yukarıda havalandırma bacalarını göreceğiniz birazdan. Yeraltı şehrinin girişi var büyük bir ihtimalle. Zamanında birileri tarafından patlatılıp kapatılmış.
Evet, çünkü normal bir kaya oluşumu değil, parça taşlardan oluşuyor, kayalardan oluşuyor. Bayağı küçülmüş. Gördüğünüz gibi hepsi kütle halinde ama orada küçük parçacıklar halinde alanın önüne inmiş durumda.
Evet. Katırlı Kilise'ye doğru gidelim mi?
Katırlı Kilise.
Hadi bakalım.
Hadi gidelim. Kilise. Bugün çok kilise milise gideceğiz hocam, aman.
<laughs> Katırlı Kilise olarak adlandırdığımız yere geldik. Şu an ağıl olarak kullanılıyor.
Burada geçmiş coğrafyaların yaşaması. O coğrafyaların farklı etnik kökenlerde olması. Dinlerinin farklı olması. O zaman Hristiyanlığa inanıyor olmaları, kilise olması. Yani bunlar insanı çok ürpertiyor ya. Nice nesiller geçmiş. Bakın biz iki önceki atamızı bilmiyoruz neredeyse. Ama dünya üzerinde milyonlarca yıl gelip geçen bir kavimler, oluşumlar var. Bu arada ben yerimi çok sevdim ya.
Orası güzelmiş.
Çiçeklerin içerisinde ben gelmiyorum. Bundan sonrası sizde. Siz devam edebilirsiniz.
<laughs> Adama şortu giydirdik ısırgan otlarının arasında.
<laughs>
Evet, vadiden yukarıya çıktığımız yerde burası. Gerçekten burası Kızılçukur Vadisi'nden bence biraz daha güzel bir alan. Bakalım, devam ediyoruz. Kapıya çok az kaldı.
Evet.
Üst yerleşim birimine doğru yavaş yavaş çıkacağız.
Engin Hocam şurayı lütfen bir yakınlaştırabilir misin ya? Şu çiçeklerin güzelliğine, doğanın güzelliğine ya. Daha kırmızı çiçeklerimiz de var. Onlara baş vermiş ama daha patlamamış.
Evet.
Çok güzel bir görüntünün içindeyiz ya.
Bakalım şöyle.
Benim pek gidesim gelmedi nedense.
Biraz dinleneceğimiz yer biraz daha yukarıda.
Tamam.
Buranın köşenin dönüşünde altar da var ama çok giremiyoruz. Burası biraz insanı tedirgin eden de bir yapısı var. Bakalım kapıya geldiğimizde tekrar görüşürüz.
Evet. Ya buraya gelip de dinini yapmak isteyen Hristiyan bir izleyici kitlemiz varsa da yanında su getirsin. Kusanacağınız su yok burada. Damarlar kurumuş, bilginiz olsun.
Evet. Soğulukları devam ediyor. Onları da çekmeye devam edeceğiz size.
Evet.
Sevgili dostlar, kapıya geldik artık. Üst yerleşim bölgesine doğru çıkıyoruz. Başkanım, esas manzara bundan sonra başlıyor.
Herkese elveda. Kendinize iyi bakın. Bundan sonrası kendim gezmeyi düşünüyorum. Bir şey olur mu burada? Başıma bir iş gelir mi ya?
Bence bensiz gezme. Bir rehber lazım sana.
Rehber lazım. Zaten bu güzelliğin içinde kayboluruz biz. <laughs> Sizi bekliyor olacağım yolun sonunda. Anlatmaya devam.
Çok dikey yamaçlar ama güzel ya, enteresan böyle dağcılık mağcılık ne ararsan var bugün bize. Evet.
Evet dostlar, bir kaya mezarına daha geldik hemen. Kısaca onu da göstereyim size. Gerçekten güzel. Enes, biz bunun yanından geçmişiz. Geçen sefer görmemişiz bu arada.
Bu da benim dikkatime takıldı.
Evet. Bakış açısı diyoruz.
<laughs> Evet. Sürekli rota aramaktan gözlerim yolculuk esnasında <laughs> en ufak detayı bile görüyor oldu artık. Evet. Senin gözüne nasıl kaçtı onu da ben hayret ediyorum. Yani.
<laughs> Kaçmaması lazım. Devam ediyoruz.
Evet. Yardıra yardıra gidelim bakalım şöyle. Buradan çıkıyorum, doğru değil mi?
Devam devam.
Burası hangi sokak?
Burası Kırlangıç Sokak. Papağan Sokağı'na doğru sollu devam edeceğiz yalnız. Sağ taraf çok değişik bir yere çıkıyor.
Evet, burası geri inişe, o girişe doğru gidiyor. O yeraltı şehrini bahsetmiştim.
Evet.
Buradan geçemeyeceğiz.
Sola döneceğiz.
Şuraya çıkıp üstten gitmemiz lazım ya da.
Aslında kaya mezarının yanından geçmemiz lazım ama
Evet. Buradan rota yok. Yanlış çıkmaz sokak.
şuradan geçebilirsen takılmadan güzel.
Evet.
Takılırım dersen buradan geçelim.
Hayır, burası gayet geçilebilecek bir alan var burada. En kolay yollardan birisiymiş hatta. Ben biraz gördüğüm kadarıyla anlatıyorum dilim döndüğünce.
Evet.
Arkadaşlar şu anda içinde bulunduğumuz yer normalde kaya. Yani şuradaki oluşum normalde şu şekilde devam ediyor. Aynı şekilde buraya da devam ediyor ama o zaman buralar bir bariz kayalar parçalanmış.
Siper mantığıyla insanları pusuya düşürdükleri yerler.
Oluk oluşturulmuş burada. Hendek diyelim. Karşıdaki vadiyi görüyorsun. Tepeden gelecek unsurları demek ki burada büyük ihtimal bertaraf ediyorlar.
Bertaraf ediyorlardı.
Aynen. O zamanın artık ok mudur, yay mıdır? Hangi <laughs> döneme tekabül ediyor?
Odundan yapılmış mızraklarla dürtüyorlardı büyük ihtimalle.
Büyük ihtimal olabilir. Ama şaşırtıcı. Şimdi bir kaleyi gördüğün zaman hemen anlayabiliyorsun.
Yok.
Diyorsun ki işte Bizans'tan kalma, Osmanlı'dan kalma, işte Selçuk'tan kalma diyorsun.
Savunma amaçlı yapılmış bir yapı.
Kale oldu, bariz belli.
Evet.
Asıl olay şu. Bunu çözümleyebilmek büyük bir olay ya.
Evet.
Yani enteresan. O zaman da aslında var. Ama insanlar tabii mağarada ve taşlara yontarak yaşadıkları için daha yerleşik düzen inşasına geçmemişler. Tuğla, kiremit, taş, örme yapı hiçbir şey yok.
Aynen öyle.
O yüzden burada bir kale suru göremiyorsunuz. Bu aralardan bakıp da oku fırlattığınız yerler yok. Burası biraz çağ dışı.
Yanına gelene kadar burası belli bile değil.
Evet.
Hadi yumurta kayalara doğru gidelim.
Çıkalım. Hadi gidelim.
Yine düştü.
Başın.
Evet. Engin Hocam. Şu anda gezdiğimiz lokasyondaki en güzel manzara.
Manzara.
Manzara normal.
Vadiye tamamen hakim.
Evet, yani biz yürüdüğümüz istikamette, yani şu sağ bölümümüzde kalan yerde ormanı görüyorduk ama şimdi yönümüzü buraya çevirip tam vadinin çukurunu karşıma aldığım zaman karşıdaki o rüzgarın, erozyonun, yağmur sularının oluşturmuş olduğu işte o bacalar, peri bacaları gibi diyebilir miyiz yani? O oluşumlardan var.
Aynen öyle.
Çok mükemmel ya. Geldiğimiz o vadinin arası. Evet.
Vadinin alt tarafları biraz daha volkanik tüf taşları oluşumundan yukarılara doğru kum taşı ve kireç taşına doğru dönüşüyor. Bundan sonrası artık yavaş yavaş masif kayaç şeklinde devam ediyor.
Evet.
Yine bir çalışma yapmışlar burada. Bilmiyorum kameranın kadrajına denk geliyor mu?
Evet.
Ama
Bildiğin <laughs> parçalamışlar kayaları ya.
evet.
İyi ki dedik yani, insan eli demiyor. Ama işte maalesef
Bir akıllı biz mi varız ya? Gelmişler, görmüşler yani.
ya işte gelmişler, görmüşler ama biz izliyoruz.
Evet.
Keyfini çıkarıyoruz. Görmeyenlere de göstermeye çalışıyoruz ve gidiyoruz yani şimdi.
Bir kapak orada var. Gördüğün gibi. Şu anda kapağı var. Böyle. Devam edelim. Su gibi aziz olalım.
Amin.
Oh. Biraz yorulduk.
Evet başkanım, vallahi güzel oldu yani, rota biraz güzel. Yordu ama yormadı.
Göze hitap ediyor çünkü.
Hava sıcaklığı da ne yaktı ne üşüttü. Ve ufak bir esinti altında ama suyu hak ettiğimizi düşünüyorum bence.
Evet.
Güzel bir tur oldu. Artık şöyle biz de bir şapkamızdan, gözlüğümüzden bir kurtulalım.
Teşekkür ederim eşlik ettiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Hayat ve bu tarz güzellikler paylaştıkça daha da güzelleşiyor.
Programda evet, aynen öyle, aynen öyle. Ben teşekkür ederim beni de programına konuk ettiğin için. Bu oluşumun başlarında olmak güzel. İlerleyen dönemde yıldızın parladığı zaman herkes olmak ister de.
Prodüksiyon iyi ama ileride evet <laughs> biraz daha iyi olacak sanki.
Evet. Evet. Olacak, olacak. Bunun başlarında zaten yanında olabilmek bizim için en büyük gurur bence.
Evet. Teşekkür ediyorum tekrar tekrar. Beğendiğine çok sevindim.
Ne demek?
Bu ve benzeri içeriklerin gelmesini istiyorsanız bizi en basit beğen butonuna basarak destekleyebilirsiniz.
Yorum yapıp paylaşabilirsiniz.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet. Bizi
Engin Yollarda biz de peşindeyiz. Grup üyelerimizden diğer arkadaşları da kesinlikle öneriyorum. Onlar da gelip katılabilir.
Evet.
Güzel bir geziydi. Güzel bir turdu Engin Hocam.
Güzeldi. Bizi izlemeye devam edin.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.